Wolverine. Wolverine, nefes al, nefes al. Benimle kal. Hadi.
Bu güç çok fazla.
Nefes al.
Beni, beni bırakman lazım.
Wolverine, neler oluyor?
Karanlık bir evrende sonsuz bir güç kaynağı olan Beyonder, evrenleri şekillendiren eşsiz bir varlıktır. Öte yandan Örümcek Adam adıyla tanınan Peter Parker ise New York'un sokaklarında adaleti sağlayan kahraman bir örümcektir. Birbirinden alakasız olan bu iki kişi nasıl bir araya geldi? Ya da Örümcek Adam nasıl Beyonder güçlerini elde etti? Hikayeyi daha iyi anlamak için öncelikle Beyonder kimdir onu tanımak gerek. Beyonder, tam olarak Marvel'ın çoklu evreninde sonsuz boyutlu veya boyut ötesi bir varlıktır. Marvel'ın en güçlü varlıkları arasındadır ve en güçlü üç varlıktan birisi olarak tasvir edilir. Zamanla insan doğasını daha iyi anlamak için insan formunu almıştır. Beyonder içinde iyi ve kötü arzusunun kavramını daha iyi anlamak için bir deney yapmaya karar verir. Bu deneyde birçok kahraman ve kötü karakteri dünyadan alıp bir sınava tabi tutmak istedi. Hulk, Spider-Man, Fantastic Four'un tüm üyeleri, birkaç X-Men üyesi, Avengers, She-Hulk ve diğer birçok kahramanı, Absorbing Man, Doctor Doom, Doctor Octavius, Enchantress, Kang, Lizard, Molecule Man, Ultron gibi birçok kötü karakteri seçti. Hepsini aynı uzay zaman konumunda bulunan bir yerde topladı. Kahramanlar ve kötüler gözlerinin önünde bir galaksinin yok edildiğini, yalnızca bir yıldızın kaldığını izledi ve birkaç saniye içinde o yok edilen gezegenlerden Battle World adında yeni bir gezegen oluştu. Bir ışıkla Beyonder önlerini açtı ve ben ötesinden geliyorum. Düşmanlarınızı durdurun ve istediğiniz her şey size ait olsun. Hayal ettiğiniz hiçbir şey benim yapamayacağım bir şey değildir dedi ve onları iyi ile kötünün savaştığı Battle World'a yerleştirdi. Ve bu eventin adı Secret Wars oldu. Secret Wars süresince Doctor Doom Beyonder'ın güçlerini çalmak için gerekli teknolojiye sahipti ve başarılı oldu. Doom'un karşısında savaşacak kadar gücü kalmayan Beyonder, daha önce Dazzler tarafından yok edilen Klaw'ı hayata geri döndürdü. Ardından Klaw'ı kontrol etti ve Doom'un süper kahraman rakiplerine karşı duyduğu korkuları teşvik etti. Aynı zamanda Doom'un yeni tanrısal güçlerini kontrol edebilme yeteneği konusunda da şüphelerini oynadı. Tüm bunlar yaşanırken Spider-Man'in kostümü aşınmış ve zarar görmüştür. Kendisine yeni bir kostüm yapma amacıyla Reed Richards tarafından tasarlanan özel bir makine kullanır. Ancak bu sırada simbiyot yaşam formu makineye gizlice girmiştir ve Spider-Man'in bedenine bağlamıştır. Bu siyah simbiyotik yaşam formu Spider-Man'in gücünü ve dayanıklılığını arttırırken aynı zamanda ona yeni yetenekler kazandırır. Spider-Man bu kostümle daha hızlı hareket edebilir, daha güçlü olabilir ve özel saldırıları gerçekleştirebilir hale gelir. Bu dönemde Spider-Man'in kostümü siyah renkli bir tasarıma sahip olur ve önceki kırmızı mavi kostümden çok daha farklıdır. Bilenler zaten ne anlattığımı anlamıştır. Siyah simbiyotikten bahsediyorum, yani Venom olan. Ancak Spider-Man zamanla bu siyah simbiyotik yaşam formunun etkisi altında kötüleştiğini fark eder. Bu yaşam formu Spider-Man'in zihnini etkileyerek ona daha saldırgan bir tavır ve daha karanlık düşünceler aşılar. Ayrıca yaşam formunun düşmanlarına karşı da daha saldırgan bir tutum sergilemesiyle birlikte bu durumun kendisine zarar verici olduğunu anlar.
Şimdi olayımıza geri dönelim. En son Doktor Doom ile Beyonder karşı karşıya gelmişti. Bu savaşta Doktor Doom, Beyonder'ın güçlerini emmeye çalışırken onun güçlerinin evrene yayılmasına neden oldu. Güçler yayıldı ve Wolverine'e geçti. Ama Wolverine o kadar gücü kaldıramadı. Bu yüzden güçlere de sahip olamadı. Güçler Wolverine'in hemen yanında olan Peter'a geçti ve Peter temelde bir tanrı haline geldi. Doktor Doom güçleri almadan önce güçlere sadece saniyenin milyarda biri kadar sahipti. Ama bu süre içerisinde bazı çılgın şeyler yaptı. Artık Spider-Man her zamankinden daha güçlüydü. Bir tek yumrukla Galactus'u bile alt edebilecek seviye güce sahipti. İnanması güç, ancak gerçek. Galactus evrenin en korkulan varlıklarından birisiydi. Ancak Beyonder Spider-Man gücü karşısında çaresiz kalmıştı. Sadece Galactus'u değil, aynı zamanda Spider-Man'in karşısına çıkan diğer güçlü düşmanlar da aynı akıbete uğradılar. Ultron'un zırhı parçalara ayrıldı. Sinister Six üyelerini dalga geçer gibi mağlup etti. Bir bir düşmanlarını alt ediyor ve gücünün sınırlarını keşfediyordu. Bununla birlikte Spider-Man'in gücü sadece yıkıcı değil, aynı zamanda da iyileştiriciydi de. Çünkü kendisi tanrı güçlerine sahip. Beyonder'ın güçlerine sahip olan Spider-Man amcasını tekrar hayata döndürebildi. Evrende eşi benzeri olmayan bir kahraman haline geldi. İnsanlık için savaşıyor, adaleti savunuyor ve dünyayı tehdit eden kötülüklerle karşı duruyordu. Bundan saatler ve hatta dakikalar öncesinde sadece sıradan bir Spider-Man'ken bir anda evrenin en güçlü kahramanlarından birisi haline geldi. Ve Beyonder gücüyle evreni şekillendirebilecek kadar büyük bir varlık haline gelmişti. Fakat bu güç ona anlık olarak geldiği için tüm bunları yaptıktan sonra da güç geri sahibine gitti. Bu arada bu anlattığım Secret Wars eventi iki bin on beş yapımı değil, bin dokuz yüz seksen beş yapımı olan, yani ilk Secret Wars eventidir. İlk başta ben de araştırdığımda iki bin on beş yapımı Secret Wars'ta böyle bir şey görmemiştim. Fakat bin dokuz yüz seksen dördü açıp okuduğumda böyle bir şeyin var olduğunu anladım. Bir tek Secret Wars'ta bitmiyor. Spider-Man'in Secret Wars'a özel bir serisi var. Spider-Man Secret Wars diye geçiyor. Onu da internetten araştırıp bulabilirsiniz. Bu seride Spider-Man'in Secret Wars eventi içerisinde neler yaşadığını daha da detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Kesinlikle okumanızı öneririm. Ben de daha yeni okudum ve yeni bilgiler öğrendim. Sizlerin de okumasını tavsiye ederim.